Bir dakika, bir dakika. Ne oluyor burada?
Ee, başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, bizi istila ediyorlar.
Öyle mi?
Ya bırak, heves mi kaldı? Etmiyoruz.
Hayır, hayır, hayır. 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 Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak sakın. Sakın, sakın tartışmıyoruz. Çözeceğiz. Biz bunların hepsini çözeceğiz. Niye biliyor musunuz? Çünkü hepimiz aynı evrenin çocuklarıyız. Tamam mı? Çözeceğiz.
Ha, sen başkan falan e, yönetici misin sen?
Bak ben bu halkın yöneticisi değilim. Ben bu halkın ancak hizmetkarı olurum. Sen hiç İstanbul'u gezdin mi? Ha? Gezdin mi? Sen hiç oradaki hizmetleri gördün mü? Ha? Bak ben polemik peşinde değilim. Ben işimi yapıyorum. Bak bu dünya var ya, hepimizi, bu dünya hepimizi.
Evet. Doğru.
Ben öyle uzaylı, dünyalı ayırmıyorum.
Doğru, ayırmıyorsunuz. Ee, ne diyeyim bilemedim şu an.
Hayır, hayır. Öyle düşünme. Öyle düşünme. Hayır, hayır. Sakın. Bak, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sakın. Sakın. Bak kandırmışlar seni. Kandırmışlar. Ver, elini ver bana, elini ver. El, elini ver ya, ver elini. Ver elini. Ha?
Ama bizde o kötü bir şey onu...
Hayır, hayır, hayır. Hiç öyle düşünme. Sakın, bak sakın. Bizim sen arıtma tesislerimizi gördün mü? Ha? Gördün mü? Hadi, hadi gelin oraya gidelim. Hadi bakalım, hadi.
Gidelim mi komutanım? Ne konu? Nereye gidiyor? Ya bırak elimi kardeş.
Hayır!
Ne oluyor lan?
Hayır, hayır öyle bırakmak yok. Hayır, hayır. Bak, ben uzaylı da, uzaylıyla da kardeşim.
Lan bu bizde kim?
Bak, ben alien'la da kardeşim. Biz çözüm odaklıyız. Ben seni bilemem. Ama bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak, o öyle, o galaksi senin, bu galaksi benim. O devirler bitti. Tamam mı? Ha? Şimdi sen gel. Hadi bakalım. Ha. Ya biz birbirimizden kız alıp vermişiz ya. Allah aşkına. Bak, ben, Ben sana şimdi telefon numaramı vereceğim. Sen beni ara, tamam mı? Tamam mı? Hadi bakalım.
Tamam, tamam başkanım, tamam.
Hadi bakalım.
Başkan mı? Ulan nasıl adapte oldun hemen başkan başkan?
Komutanım adam seni alıyor ya bir şekilde.
Çünkü niye biliyor musun? Çünkü biz burayla konuşuyoruz, biliyor musun? Bak, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Buyurun başkanım.
Çözeceğiz. Biz bunların hepsini çözeceğiz. Ben kazanmadım. Hepimiz kazandık. Hepimiz. Tamam mı? Tamam mı? Hepimiz. Hepimiz kazandık. Samanyolu kazandı. on dört milyar yaşındaki evren kazandı. Bana bak. Sen bizim belediye tesislerinde hiç çay içtin mi?
Çay, ne çayı?
Rize çayı.
Yok.
Hadi gel. Gel gidelim çay içelim. Hadi bakalım. Hadi, hadi.
Tamam böyle şey, bir çay içelim başkanla oradan kaçarız.
Hadi gel.